Sağlıkta eşitlik. Hepimizin bildiği gibi bitmek bilmeyen oldukça hararetli bir tartışma. Ama bu tartışmanın özü ne aslında? Gelin bu konuya bambaşka bir açıdan bakalım. Üç farklı uzmanın gözünden adeta bir fikirler savaşı gibi. Her şey aslında çok basit görünen bir soruyla başlıyor. Ama cevabı hiç de o kadar basit değil. İşte bu soru uzmanların bile kolay kolay anlaşamadığı o büyük tartışmayı başlatıyor. Hadi şimdi tam da o tartışmanın ortasına dalalım. Peki bizi neler bekliyor? Önce sorunun ne olduğuna genel bir bakış atacağız. Sonra bir etikçi, bir ekonomist ve bir siyaset bilimci ne diyor onu dinleyeceğiz. Ve en sonunda bütün bu fikirlerin nerede kesiştiğini göreceğiz. Bence oldukça heyecan verici bir yolculuk olacak. Hikayemiz Sağlık Eşitliği Ağı'nın düzenlediği bir seminerde başlıyor aslında. Amaçları ne mi? Çok basit. Zor bir problemi çözmek için üç farklı kafayı, bir etikçiyi, bir ekonomisti ve bir siyaset bilimciyi aynı masaya oturtmak. Yani aslında ortada tam bir fikirler savaşı var ve amaçları da bu kadar farklı bakış açısı birbiriyle çarpıştığında ne tür bir kıvılcım çıkacağını görmek. Bakalım ne olacak? Hadi ilk bakış açısıyla başlayalım. Etikçi ne diyor? Bu görüş, işin ahlaki boyutuna odaklanıyor. Yani bir sağlık sisteminde hepimizin ne gibi görevleri ve sorumlulukları var, bunu sorguluyor. Bakın, etikçi Tom Sorell çok önemli bir noktaya parmak basıyor. Diyor ki ortada büyük bir çelişki var. Politikacılar malum 5 senelik seçim döngüleriyle düşünüyor, hemen sonuç almak istiyorlar. Ama sağlık sistemini kökten düzeltmek, işte bu 20 yıldan fazla süren uzun soluklu bir iş. Bu ikisi birbiriyle nasıl uyuşsun ki? İşte tam da bu yüzden etikçiye göre kilit nokta şu. Biz sadece birer hasta değiliz. Hayır, bizler sisteme karşı ahlaki sorumlulukları olan vatandaş hastalarız. Bu çok güçlü bir tanım, değil mi? Peki bu ne anlama geliyor? Artık hizmeti alırım gerisine karışmam diyen bir tüketici olmaktan çıkıp hem kendi sağlığımız hem de sistemin geleceği için elimizi taşın altına koymamız gerekiyor. Mesela ufacık bir rahatsızlık için hemen acile koşmamak ya da evet, belki bize hemen faydası dokunmayacak ama gelecek nesilleri kurtaracak reformlar yapılırken biraz sabırlı olmak gibi. Şimdi bambaşka bir dünyaya geçiyoruz. Rotayı 180 derece çevirip ekonomistin gözünden bakalım. Bu bakış açısı hastanın rolünü sorumluluk ekseninden çıkarıp seçim gücü eksenine oturtuyor. Tamamen farklı bir yaklaşım. Ekonomist Julian Le Grand fikrini anlatmak için müthiş bir metafor kullanıyor. Bir düşünün diyor. Bu metafor aslında önerdiği o büyük değişimi mükemmel bir şekilde özetliyor. Hastaları sağlık satranç tahtasında başkaları tarafından yönlendirilen piyonlar olmaktan çıkarıp kendi kararlarını veren güçlü vezirlere dönüştürmek. Yani artık size neyin yapılacağını bekleyen değil, kendi sağlık yolculuğunuzun direksiyonuna geçen kişi oluyorsunuz.
Ekonomistin temel argümanı aslında çok basit ve bir o kadar da güçlü bir mantığa dayanıyor. Bir insanın sağlığını o insanın kendisinden daha fazla kim düşünebilir ki? Kimse. O zaman en önemli şey seçim hakkıdır. Ama durun, bu fikre hemen keskin bir itiraz geliyor, hem de bir etikçiden. Diyor ki peki ya herkes vezir olursa, o zaman ortada oyun kalır mı? Yani herkes sadece kendi çıkarını düşünen bir oyuncu olursa, o sistem nasıl ayakta kalır? Ve geldik üçüncü ve son bakış açımıza, siyaset bilimcinin görüşü. Burada da odak noktası sistemin kendisi, yani yapılar ve en önemlisi halka karşı hesap verilebilirlik. Siyaset bilimci Albert Weale, argümanını İngiltere'nin meşhur ulusal sağlık hizmetini şekillendiren Westminster modeli üzerine kuruyor. Bu modelde olay şu, en tepeden en aşağıya kadar her şey en sonunda halkın seçtiği hükümete hesap verir. Sorumluluk zinciri çok nettir. NHS'in kurucusunun bu meşhur sözü aslında modelin ruhunu tam olarak anlatıyor. Diyor ki, ulusal bir sistemde en ücra köşedeki bir hastanede yaşanan en ufak bir sorun bile başkentteki mecliste yankılanmalı. İşte hesap verilebilirlik budur. Tabii bu kadar merkezi bir gücü dengelemek de lazım. İşte Weale burada halkın sesini karar mekanizmalarına dahil etmek için kullanılan odak grupları, vatandaş jürileri gibi yeni araçların önemine dikkat çekiyor. Peki bu üç farklı uzmanı dinledik. Etikçi sorumluluk dedi, ekonomist seçim dedi, siyaset bilimci hesap verilebilirlik dedi. Hepsini bir araya koyunca ne çıkıyor ortaya? İşte şimdi tam da tartışmanın kalbine, o büyük ikileme geliyoruz. Bu noktada politika danışmanı Simon Stevens devreye giriyor ve diyor ki, bir dakika, bu seçim ve eşitlik arasındaki denge göründüğü kadar basit değil. Çünkü zaten mükemmel bir sistemden başlamıyoruz ki. Stevens aslında hepimizin kafasındaki bir mite meydan okuyor. Sanıyoruz ki mevcut sistemde eşitlik çok yüksek ama seçim hakkı az. Stevens diyor ki, hayır, bu yanlış. Gerçek şu ki sistemde zaten tam bir eşitlik yok ve seçim hakkı da parası olanın yani zenginlerin bir ayrıcalığı. İşte bu yüzden, diyor Stevens, daha fazla seçim hakkı sunmak sanılanın aksine eşitliği arttırabilir. Nasıl mı? Birincisi, yoksul insanlara zenginlerin zaten sahip olduğu seçenekleri verirsiniz. İkincisi, kalitesiz hizmet veren yerlerin üzerinde bir baskı oluşturursunuz, kendilerini geliştirmek zorunda kalırlar. Ve üçüncüsü, orta sınıfın sistemden kaçmasını engelleyerek toplumsal dayanışmayı korursunuz. Gördüğünüz gibi ortada sihirli bir formül yok. Tek bir doğru cevap da yok. Amaç bu üç güçlü fikrin yani sorumlulukun, seçimin ve hesap verebilirliğin arasındaki o hassas dengeyi anlamak. Çünkü gerçekten adil bir sistem kurmanın yolu bu zorlu dengeyi sürekli olarak kurmaya çalışmaktan geçiyor.
Peki bütün bu tartışma en sonunda gelip nereye dayanıyor? Size. Kendi sağlığınız söz konusu olduğunda bir düşünün. Ne zaman başkalarının yönlendirdiği bir piyon olmak istersiniz, ne zaman da kendi kararlarını veren bir vezir. İşte bu sorunun cevabı bu karmaşık ve hayati tartışmadaki yerinizi de belirliyor.